He, merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz. Sizin çektiğiniz bir şey var mı bölümle falan part falan?
Korku şeyi.
He. Korku şeyi çekeceğiz.
Hayır hayır, bizim daha çok var. Mesela yakan top var.
He doğru. Bizim arkadaşlar gelince çekeceğiz. Şimdilik öylesine video çekeceğiz. Bu İsmail ve İbrahim'in topu. Burada abur cuburlarımız var. İsmail hepsini içtikten sonra tabii.
Lan İsa! İsa hayvan!
Lan sus!
Tek niye tekliyorsun? Mal çünkü. Ben de bari şeyimi yiyeyim.
Irmak da burada dudağını gösteriyor.
Eti boti. Eti boti.
Burada da İbo var. Burada Celo var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim telefonum evde.
Evet arkadaşlar. Başlıktan.
Benim sesim telefonumun hoparlörü bozulduğu için İbrahim'den yapacağım ve benim kanalım ismi Celal 246. Abone olmayı unutmayın. İbrahim'in kanalına da yani bu telefona.
Benim kanalıma da.
Arkadaşlar burada şeyler var. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Nasıl para vermişler?
Şöyle oha. Oha arkadaşlar şöyle bir şey buldum.
O ne?
Bak bak.
Şöyle.
Önce ben bulmuştum ben. Adam bana ne parası varmış.
O arkadaşlar bakın İso ne bulmuş. Bakın İso nerede göstersene lan.
İso.
Hayır bulmadı, biz onu BİM'den aldık. Biz onu BİM'den aldık.
Bekle lan.
Yalan söyleme lan. Öküz.
Bulmamış arkadaşlar. Bim'den kaçırmış. Yakalayın hırsız var komşular.
Ne oldu?
Komşular hırsız var, yakalayın. Çocuk arkadaşlar böyle yapıyoruz. İso BİM'den yaptıklarına bakın. Senden hiç böyle bir şey beklemezdik.
Gel buraya.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu var ya. İbo arkada kaldın, gelsene. Arkadaşlar İbo arkada kaldı. Olamaz. İbo oradan oradan. Arkadaşlar şşş, diğer yoldan gideceğiz.
O kadar azdır piyasada köpek. Sizinkiler de.
İso orada. İso orada arkadaşlar.
Ben öyle kolay yakalayacağını düşünme.
İbo oradan git İbo. Arkadaşlar yakaladık. Onu çabuk İbrahim'e ver o parayı.
Au. Bana ver.
Çabuk. Lan lan. Kaçırdık. Irmak yakala.
Hayır. Çabuk İbrahim ver.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hırsız yakalanıyor. Arkadaşlar hırsız değil. Şey oyun oynarken hırsız. Parayı ver çabuk İbo'ya.
Şunu tut, şunu tut.
Arkadaşlar şöyle şey para var.
Lan puş. Yüz, dur bir şey. Bir de dursun. Yüzüncü yıl mı parası?
Durma durdurma durdurma.
Durdurma.
100. Yıl mı parası?
Hayır. Evet. İbo bak 100. yıl parası.
Aha.
Arkadaşlar. Hı. Aa.
Bakayım.
Bak 100. yıl parası.
Bakayım ben de bakacağım.
Arkadaşlar kaçın.
Kaçın.
İbrahim kulağım şey diyeceğim.
Geliyor.
Geliyor. Arkadaşlar elinden alın, şaka yaptık. Tuttuk. Aa, ayağıma bastı ve kaçıyor. Arkadaşlar bu part 1. Part 2'ye görüşürüz. Part 2'ye görüşürüz.
Tamam bitti.